You want to play? Let's play.
Hadi gel. Umuthan. Hadi öpüşün barışın hadi. Allah hepsi burada. Hepsi burada. Var ya bu mermiler çok hızlı gidiyor. Hadi öpüşün barışın hadi. Nasıl o gitmedi lan? Andaki jet.
Spike down A. One enemy remaining.
Kanka.
Çok iyi. Acayip güzeldi. Bence buradan bir klip çıktı bence. Bir tık.
Get out of my way.
Tamam. Bu A'ya mı gitti? Mama bize mi? Evet. Uy tam Klip.
Really am fantastic.
Klip klip klip.
Peki.